Bir saat,
Evet, sürpriz mi var Emir sana gene bugün?
bir
Evet, arkadaşlara tekrardan merhaba Demir.
Bir saat.
Evet, merhaba. Evet Emir, sana sence bugün ne sürpriz aldık? Örümcek Adam mı diyorsun? Örümcek Adam bekliyorsun. Sence Örümcek Adam almış mıyızdır?
Ha, dedim hadi.
Evet annesi. Sen hediyesini ver oğlumun şimdi. Evet. Evet, sürprizini ver Emir'e. Evet Emir. Evet, teşekkür mü ediyorsun Emir sen şimdi bize? Evet Emir, aç bakalım hadi. Evet Emir, beraber açalım mı? Hadi beraber açtık. Evet Emir. Evet. Evet Emir. Ne çıkacak, ne çıkacak? Bak bakalım, bak bakalım. Ne çıkacak, ne çıkacak? Oo Emir. Ne varmış burada ya? Evet, örümcek adam var, gördün mü? Ama tek örümcek adam yok Emir, orada başka şeyler de var. Bak. Evet. Kaptan Amerika var. Hulk da var orada.
Baba, baba gitti bakayım.
Evet, açalım mı beraber? Hadi. Evet. Hadi beraber açalım. Çek buradan, çek buradan aç. Buradan çek. Aç bakalım. Evet. Evet. Şimdi bekle, bekle. Bekle. Şöyle bak, güzel bir şekilde Emir. Açıyoruz. Emir, bunlar ne güzel şeyler böyle ya. Baksana Emir. Bir dakika Emir. En fazla hangisini seviyorsun? Dur dur. Ha, göster bana en fazla hangisini seviyorsun? Hepsini mi seviyorsun? Evet Emir. Teker teker arkadaşlara gösterelim mi? Neler varmış böyle. Örümcek adam çıkar bakalım oradan. Hadi çıkar bakalım. O örümcek adam burada. Evet, Hulk'u da çıkar. Evet, Hulk da çıktı. Emir, Hulk ne yapıyor baksana. Hulk ne yapıyor baksana. Evet tamam, diğerlerini de çıkar. Emir ne yapalım biliyor musun bak. Bak gel. Hulk'u böyle koyalım. Gel. Evet, Hulk'u böyle koyalım, tamam mı? Evet, yanına da örümcek adamı koy şimdi. Evet, düşürmeden koy bakalım. Evet. Şimdi çıkar bakalım, Kaptan Amerika'yı çıkar. Tamam. Tamam. Evet, Kaptan Amerika kaldı şimdi.
Evet, Kaptan Amerika'nın kalkanı da mı var Emir? Çıkar bakalım kalkanı da. Sanki bunu bantlamışlar Emir, bir dakika. Evet. Kaptan. Aa Emir, sen düşürdün ama hepsini. Evet. <laughs> Emir bak, burada bir şey unuttun. Bak örümcek adamın burada nesi var Emir? Bak unuttun. Örümcek adamın ağını unuttun burada. Gördün mü? Bak ağ. Örümcek adamın ağı bu.
Bu yok.
Emir. Emir sanki örümcek adamın burada ışık yanıyor gibi geldi bana Emir. İçinde. Emir, Hulk hangisi? Göster bakalım Hulk'u bize. Hulk mu? Ama onu niye almadın? He, bak o da üzülüyor. Evet, ne yapacaksın şimdi Emir bunlarla? Hadi Emir. Hadi ne yap biliyor musun Emir? Hepsini tek tek aynen. Hadi ayakta dursun hepsi tek tek. Hadi sıra sıra koy. Evet, sıra sıra koy Emir. Ben ayarlayayım mı? Bak gel. Emir. Emir gel. Bak. Evet. Şimdi örümcek adamı ayarlayacağız. Tamam, buraya koyacağım. Evet. Ama nereye koyacaksın? Ama halının üstünde biraz zor durur gibi geliyor bana. Aa, durdu Emir. Tamam. Yanına ne koyacağız başka? Hulk'u mu getireceğim? Tamam. Gel. Şimdi yanına Hulk'u koy Emir. Hulk durmadı mı? Bir dakika bakayım. Evet. Hulk'u da şöyle ayarlayalım.
Ama bana düştü.
Düştü mü Emir?
Bu düştü, bu düştü.
Bunlar sanki biraz zordur Emir. Özellikle Hulk.
Bu duruyor. Bak, bak. Baba duruyor.
Evet Emir, bize göster bakalım arkadaşlarını.
Bu beze, bu, bu, bu odada, bu bir.
Emir.
Baba bir.
Emir, sen en çok hangisini seviyorsun bunlardan?
Ben bu dedim, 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 ben bu dedim.
Sen hepsini seviyorsun. Aa, Örümcek Adam düştü Emir. Örümcek Adam düştü.
Sadece.
Evet, Emir hepsini çok seviyor. Emir, aa, Kaptan Amerika düştü. Evet, Hulk düştü.
Bir de bu var.
Evet. Evet. Emir yeni arkadaşlarını çok sevdi. Emir, şimdi sen arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
Ah.
Emir, arkadaşlarına bay bay yapar mısın? Emir, hadi bay bay.
Baba, baba yatar.
Hadi görüşürüz, hadi bay bay de.
Hadi baba yatar.